Küllendi sandığım hisler canlandı. Bu aşka tekrar göz kırpmayı dene. Gördüğümde ömrüm heyecanlandı. Yeniden sevdalık yapmayı dene.
İlk göz ağrımızdık birbirimize. Layık olamadık kalpteki ize. Hasret gem vururken yüreğimize, gönül sokağıma sapmayı dene.
Bütün engelleri yıkar geçerim. Özlemin narına sıkar geçerim. Sensiz her günümden bıkar geçerim. Sen de bensizlikten kopmayı dene.
Aşkın yeminiydi güzel şarkımız. Sevgiyle doluydu gönül barkımız. Ne olursun dönsün yine çarkımız. Durmuş'u tekrardan öpmeyi dene.